Aa, ne kadar da güzel bir gün, değil mi Mehmet?
Aa, evet evet kanka ya, çok güzel bir gün valla.
Şuna baksana, güneş de var. Oh valla, ne yapacağız bugün?
Güzel de ben Ayşe ile buluşacaktım ya. Ana orada ne?
Yok ya, boş ver.
Anam bu da ne? Uzaylılar şehre saldırıyor.
Bu ne ya?
Bu ne kanka ya?
Aa, şaka mı bu?
Ana. Allah bilmiyorum.
Olamaz.
Şakaya benzemiyor. Bak bizi yeşil ışıklarını bize gönderdiler. Olamaz. Neredeyiz ya? Ana.
Evet, uzay gemime hoş geldiniz. Burada kuralları ben belirlerim. Bu geminin kaptanı benim.
Ana olamaz, kaçırıldık ya. Ayşe inanmıyorum, sen de mi buradasın?
Aa, ben de buradayım. Hani buluşacaktık?
Ana uzaylılar kaçırdı.
Buraya gelmişiz.
Şehirdeki bütün herkesi kaçırdılar. Baksana şuna. Dünyadan çok uzaklaştık ya.
Oo, çok uzak burası. Nasıl çıkabiliriz?
Ne yapalım?
Gel bakalım.
Bilmiyorum, bak dünya falan var.
Bu yiyecekler ne? Şuna bak.
Ne var? Dur bakayım.
Iy.
Bu köfteli makarna gibi sanki.
Spagetti mi? Ama ne zamandır burada kim bilir.
Spagetti.
Çok kötü kokuyor.
Çocuklar şuradan ben bir kaçış yolu buldum. Şu havalandırmadan geçelim.
Nasıl? Aa, havalandırma düştü.
Gel gel havalandırma. Gel gel Ayşe gel. Buradan geçersek bu iş olacak gibi gözüküyor. Buradan aşağı inelim mi?
İnelim inelim gel.
Atla.
Ya aa, gel.
Geliyorum ben de. Hop. Ne var burada?
Şuna bak.
Ana. Lazerler falan.
Lazerlere dikkat edelim.
Uzaylıyı sen de gördün mü?
Gördüm gördüm. Nasıl bir yaratıktı öyle?
Geminin kaptanı oymuş demek ki. Bu uzaylı gemisinin kaptanı.
Vay be, kaptana bak sen.
Gel gel buradan, şuradan gel.
Şuradan. Bu ne?
Buradan Ayşe'cim. Bak ok işareti buraya gösteriyor, gel.
Sence bizimle ne yapacaklar? Bizi niye kaçırdılar dersin?
Bilmiyorum Ayşe ama bizi hiç iyi bir niyetle kaçırdıklarını sanmıyorum ben.
Dünyayı ele geçirmiş olmasın bunlar?
Buradan aşağı ineceğiz. Hadi gidelim bakalım.
Tamam gidelim. Aa!
Ne var? Ana!
Aa!
Yeşil sıvılar, bunlar uzaylı sıvısı mı acaba ya?
Ay ne kadar berbat. Bu da ne be?
Ve çok kötü kokuyor. Yoksa bu sakın uzaylı dışkısı olmasın arkadaşlar.
Iıı.
Ana ne yapacağız kız?
Olabilir. Ay bilmiyorum ya. Gel bakalım.
Hop gel gel.
Hoppa. Ah ah ah.
Hop. Arkadaşlar bu arada bizle maceraya katılmak isteyenler olursa aşağı yorum yapanlardan bir kişiyi arkadaşlar kabul edeceğiz Ayşe ile beraber ve maceralarımıza onu da katacağız arkadaşlar. Yorum yapanlardan birisi çekilişle seçilecek değil mi Ayşe'cim?
Evet, birlikte oyun oynayacağız. Çekim yapacağız.
Hadi gel Ayşe gel. Buradan anam.
Şuna bak. Aha, bunlar da ne?
Borulardan koş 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 koş.
Şuna bak.
Tutmayın beni. Ana o.
Olamaz. Ay.
Aa, Ayşe'nin işi bitti.
Aha. Geriye bakma sakın.
Tamam.
Ardına bakma.
Ardıma bakmam.
Kanka bak şimdi oradan gideceğim. Havalandırmadan böyle soğuk boru rüzgar üflüyor. Dikkat et, tamam mı?
Tamam kankacım.
Aa, duydum ne dediğini.
Tamam. Ayşe gelsin de bir. Gel kız.
Geliyorum.
Gel kız gel. Ana bak çok kötü üflüyor. Bak durunca böyle geri gidiyorsun ha.
Aa, gerçekten. Aa, gelemiyorum. Aa, tabii sen benden daha ağır olduğun için gelebildin.
Zıplayarak gel, zıplayarak gel. Adeta bir tavşan gibi sek Ayşe'cim.
Olmuyor. Tavşan.
Ay. Ana. Burası bu ne?
Oo. Bu ne?
Kaçınız. Buradan kaçamayacaksınız işte.
Iy.
Şimdi size yok edeceğim. Yüzü göreceksiniz. Şuna basayım.
Mehmet neler oluyor? Ne oluyor?
Bilmiyorum. Bilmiyorum Ayşe, bir şeyler. Adam bir şeyler yaptı.
Ne kadar kötü konuşuyor, yapıyor. Midem bulandı benim.
Benim de şey.
İyi, ne yapacağız? Bu ne?
Aa, şu şeylere değme sakın, tamam mı bu şey?
Ne değmeyeyim?
Şu gelen şeyler işte bak buna.
O ne be?
Bunlara senin diğer tarafa atmasına izin verme.
Aa, böyle mi?
19 saniye böyle şeyler gelecek yani.
Aa, bak sen.
Ben buradan da geçemiyorum ki. Dur şöyle yapayım bari. Hop.
Aa.
Bak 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 şu lazerler bizi alt edemeyecek.
Gel gel şuraya atla, gel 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 gel.
Lazerleri göndermeye çalışıyor bu şeyler bizi.
Hiçbir şey yapamaz bize.
Aynen.
Biz başarırız.
4 saniye. Başarırız tabii Ayşe'cim. Gel.
Aha, o ne be?
Geçti.
Baksana. Ne bu?
Gel çıkalım. Gel tırmanalım gel.
Tırmanıyoruz, gel.
Gel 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 Ayşe'cim, gelemiyor.
Şurada bir şey gördüm. Bir dakika, şuna bak.
Neredesin sen?
Aha. Neyse boş ver. O kalsın, geliyorum.
Hadi gel.
Bir şey gördüm sandım.
Buradan gideceğiz galiba. Hadi.
Aha.
Hadi gidelim Ayşe'cim.
İşte bu. Bizi...
Kanka kapı açıldı, bak şuradan geçebilirsin.
Hey Mehmet, geldin mi?
Geliyorum geliyorum. Kapı açıldı, şimdi açıldı ya. Sen nasıl geçtin? Vay çok hızlısın ha Ayşe. Dur geldim ben de, dur.
Seni bekliyorum, merak etme.
Tamam, buradan şu düğmeye mi basıyoruz?
Düğmeye bas ve hemen geç, koş.
Tamam geçiyorum geçiyorum geçiyorum. Niye süresi mi var bunun?
Hemen açılıyor çünkü. Bak açılmaya başlıyor. Hadi gidelim.
Ana tekrardan açılıyor ha. Vay vay vay.
Biraz hızlı olmamız gerekiyor.
Tamam tamam. Şuradan şöyle. Buradan böyle. Şuradan şöyle. Değil mi Ayşe'cim? Sağdan soldan.
Evet, aynen öyle.
Üstten alta döner diye.
Bu ne?
Orada bir kısa devre var Ayşe.
Şu kablolara bakar mısın?
Baksana ya, kim bilir hangi gezegendeyiz. Şuna bak Ayşe.
Oo!
Ana.
Vay be.
Şu bak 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 gidiyor. Şu anda.
Dünyayı görüyor musun? Dünya ta burada. Yan tarafta bak.
Nerede? Hani nerede?
Yandan gözüküyor. Bak bak yana bak. Ha, gördün mü?
Aa gördüm kız da şurada. Gel asansöre hadi gidelim.
Aman.
Asansör var gel.
Anneme desem kaçırdılar diye var ya asla bana inanmaz ya, şaka mı yapıyorsun der.
Olabilir diyebilir. Bak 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 yukarı doğru çıkıyoruz. Nereye gidiyoruz?
Aha. Bilmiyorum, bakacağız şimdi, dur. Dur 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 dur. Vay, buraya geldik. Burada da bir kapı var.
Bu gene geliyorum.
Geliyor musun?
Gene lazerler falan var Ayşe'cim ya.
Bir sürü lazer, bir sürü tuzak.
Na bu tuzaklara dikkat edelim he. Dur.
Bence de. Dur, acele etme.
Acele etmiyorum, acele etmiyorum da.
Hadi gel.
Bu bizim çocuk gene burada bak.
Aha bak bak. Ne oldu?
Kanka kapılardan birinde uzaylı var ha, onu bilin.
Kapılardan bir...
Uzaylı mı var?
Hangi kapıda ya?
Ha bak şu kapıda var. Gördün mü kız açmış.
Ay kaç. O zaman aa, bunda da var bence, baksana.
Ana. Onda da mı var? Ana onda da var.
Öldüm.
Merhaba uzaylı kardeş.
O zaman yaklaşma çok kapılara. Dur. Dur şuna ben deneyeyim.
Şu kapı olabilir mi?
Dur. Bu. Oo, işte bu.
Gel bu kapı.
Bak bulduk işte.
Ana.
Kanka gaz var, zehirli gaz var, zehirli gaza sakın değmeyin, tamam mı?
Bak bak.
Zehirli nasıl geçeceğiz?
Bekle dur. Aa kız gitti.
Dur. Onu solumamalıyız.
Part part pa part part pa gitti.
Ne yapıyorsunuz ya? Bekliyoruz burada.
Çocuklar görmüyoruz mu? Zehirli gazı görmüyorsunuz mu ya?
Görmüyor musunuz? Biz boşuna mı bekliyoruz?
Biz aa bak burada da var ha, görüyor musun?
Burada da var. <laughs>
Kesin bu zehirli gazlar uzaylı emminin eşi yani. Part part pa. Ne güzel isimmiş lan bu. Gel gel.
Hadi gel gel.
Güzel bir isim koymuş yani baksana. Part part pa.
Aynen.
<laughs> Komik yani. Buradan şöyle gideceğiz galiba. Bu ne lan?
Oho oho.
Ayşe.
Göktaş bölümü bu ne? Oo, çok zıplıyorum.
Göktaşı.
Bak bak.
Bak bak şuradan şu göktaşına zıplayabilir miyim? Zıpladım.
İleride Mars var, gördün mü?
Bak Jüpiter'i görüyor musun? Jüpiter.
Jüpiter. Hem etrafa bakıyorum hem... Oo, biraz önce camdan baktığımız yer burası Mehmet.
Evet evet, buradan zıplaya zıplaya dünyaya gidemez miydik acaba?
Ya saçmalama, nasıl gidelim?
Şuradan gideceğiz galiba. Buradan mı? Ne yapıyorsun? Part part pa.
Ne diyorsun be?
İsmin ne komikmiş.
Ha, gel kapıcı. Nereye gidiyorsunuz bakayım ha? Buradan kaçamazsınız. Ble, ble, ble.
Aa Ayşe kaç kaç, geliyor geliyor. Uzaylı geliyor Allah.
Gidelim gidelim gidelim, bizi yakalayacak.
Gel buraya. Ble, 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 ble.
Abi tükürerek konuşma abi, tükürerek konuşma.
Şu kızı istiyor galiba, şu kızı verelim.
Ble, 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 ble.
Ay evet. Çok kötü oluyor.
Ayşe geliyor geliyor geliyor.
Geliyor, kaçalım.
Kaç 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 kaç.
Aha.
Ble, ble, ble. Buraya gelin dedim. Ble.
Hayır gelemeyiz.
Gelemeyiz abi, kusura bakma, gelirsek ne olacağını biliyoruz yani. Bak bak.
Mehmet geliyor musun?
Geliyorum, gelmez miyim?
Hadi şuraya gel.
Abi bak bak, git bak.
Aha.
Git. Yere git. Hehe. Geliyor mu lan?
Oo.
Anam hala geliyor bu.
Uzay aracının merkezindeyiz, baksana.
Ne buraya geliyor? Bak burada sıkıştı bu.
Ne, ble. Uzay gemimden çıkın.
Nereye çıkacağız he? Ne diyorsun lan sen? He?
Aha. Mehmet gelsene, burada bir tuş var.
Bak bak bu hala beni takip ediyor ha. Ne var, ne istiyorsun?
Ay git buradan ya, git.
Ne, bu benim uzay gemim, sana mı soracağım? Ble, ble.
Şu düğmeye basalım mı?
Bas.
Ha, basmayın ya, bana lazım o.
Neye lazım abi?
Lazım. Ble, ble, ble.
Aman ben basacağım ya.
Ben bastım.
Çekil. Bastım. Ne oldu?
Yeşil oldu.
Ne yapıyorsunuz be?
Aa, çalışıyor çalışıyor.
Ble. Işık hızına çıktık, kara deliğe gidiyoruz.
Uzay aracı çalışıyor.
Anam kara deliğe gidiyoruz. Uzay zaman sürekliliği, yandık.
Olamaz. Geri durduralım. Aha bu ne?
Abi bunu nasıl durduracağız?
Ne, bilmiyorum ki. Zaten ben bu gemide işçiydim.
Ne?
Ne işçisi? İşçiymiş ya.
Yandık.
Ble, ble, ble. Hadi Mars'a.
Aa, Mars'tayız.
Ana bizim Mars'a ışınladı Ayşe.
Mehmet şuna bak. Buradan gideceğiz.
Abi bizi niye Mars'a ışınladın ya? Aa gel gel Ayşe gel gel.
Ay düştüm.
Düştün mü kız?
Evet ya.
Ano, ano, ano.
Zıplayamadım bir yerden.
Bak ben zıplıyorum bak.
Zıpla hop.
Bak ben reis ne yapıyorum? Kafana zıplayayım, oradan zıplayayım reis.
Gel. Gidelim mi? Hazır mısın?
Zıpla. Ben var ya, buralar benim için bebek oyuncağı, bebek.
Bebek oyuncağı, bebek.
Bebek. Bir şeye dokununca bir şey oluyor mu acaba? Bir şey olmuyormuş.
Baksana, ben de ona dokunmak istiyorum.
Hop bak geliyorum bak.
Kristalleri mi diyorsun?
Yok yok, şu hava çıkıyor ya, o havaları dedim.
He, bir şey olmuyor ama.
Gel kız buraya.
Bence belli olmaz yine de.
Gelmiyor. Olmuyor bak, hehe. Sıcak sıcak hava üflüyor ama ha. Bak Mars'ta hayat yok diyorlar. O zaman bu bitkiler nasıl oldu Ayşe'cim?
Nasıl olmuş?
Hey, söyler misin bana bakalım?
Nasıl? Ne güzel bitki. Belki de süs bitkisidir. <laughs> Çok saçma.
Belki de bu ne? Burası ne?
Kankalar bu platformdan aşağı doğru ineceğiz ha.
Tamam. O zaman buradan.
Buradan mı?
Gel Ayşe'cim gel. Ayşe'cim gelsene. Çabuk atla kız.
Aman şuna bak.
Ana sen biraz yukarıda kal. Bak şu şeylere değme, tamam bak orada aşağıda bak havalar var, sıcak havalar.
Aa, neyi değmeyeyim?
Onlara değme sakın. Sakın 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 ha.
Vay, iyi ki söyledin.
Değmeyin onlara. Dın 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 dın. Bu müzikten telif yer miyiz?
Sen bence bu uzay yani macerasından çok hoşlandın ha.
Evet ben uzay macerasını.
Bıktım senin bu garip şeylerinden ya.
Ana bak şurada bak şey varmış da zıplayamadım ha.
İskeletor mu? Dinozor iskeleti mi?
İskelentor adam varmış.
Her şey olabilir.
Her şey olabilir Ayşe'cim.
Evet.
Bak anam sen niye aşağıda kaldın kız öyle?
Geliyorum ya, geliyorum.
Zıpla bakayım bir zıpla.
Hoppala.
Heh tamam. Ana gene aşağıda kaldın.
<laughs> Dur ya, şunlara değmeyeyim ben. Bir dakika, dikkatimi dağıtıyorsun.
Gel gel bu köşeye gel. Köşelerden, kıyılardan, köşelerden gel Ayşe'ciğim.
Köşeden gidersek çok zengin oluruz, biliyor musun?
Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz, nasıl gidiyor? Yani iyi gidiyor mu? İyi gidiyor değil mi Ayşe'cim arkadaşlarımız?
İyi gidiyordur arkadaşlar. Ne sıkıntı olacak. Hadi gel. Hoppa, atladım.
Geldim ben de Ayşe'cim.
Baksana Mehmet, burada ne var?
Burada kaygan vent floor var, yani kaygan zemin.
Bu uzaylılar bu. Onu demiyorum ya.
Ney?
Orada bir tane şey vardı.
Ney vardı?
Maden çıkarmak için çekiç şey bir şey vardı.
Aa bu kapı niye açılmış lan?
O ne be? Ah, çekiç.
Aa bu lazerleri kapatmak için buradan. Aa keycard bak. Keycard'la kapıya bak, lazerler deaktif oldu, gördün mü Ayşe'cim?
Aa, şu kapıyı açacağız. Gördüm.
Bu işi bana soracaksın. Sor bakayım.
Nasıl yapıyoruz bu işi? Aha, demek ki sana sormamamız gerekiyor.
Aa, di, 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 di.
Hoppa.
Ne diyorsun Ayşe?
Aha.
Aa gene de bak senin kötü şarkın yüzünden gene öldüm bak.
Ne diyorsun lan sen benim şarkıma kötü diyorsun?
Bekle beni orada bakayım, bekle beni.
Baksana burada şelale gibi akan bir yanardağ var.
Ne diyorsun kız?
Evet.
Adı ne peki?
Yanan dağ.
Yanan Dağ mı?
Evet. Baksana sen hala neredesin?
Sallamasyon bir isim gibi geldi. Geldim dur bakayım.
Hayır.
Patlama.
Mars'taki dağın adı ne olabilir?
Yanmayan dağ.
Hayır.
Ana.
Gördün mü?
Bu ne? Gel gel buraya gel gel. Bak burası açıldı gel. Cımbırlop. Cımbırlop diye girdim ben he. Geliyor mu kız? Buradan mı gideceğiz? Nereden gideceğiz kız?
Bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Ah, dünya varmış. Dünya. Dünya varmış Ayşe'cim. Nihayet buradan çıktık ha.
Ah be.
Geliyor mu kız?
Geldim.
Ayşe sen saçlarını sarıya mı boyattın?
Hayır.
Peki doğal sarı mı?
Evet.
Doğal al sarı, al platinyum sarısı mı?
Evet, hayır. Aa.
Bak bak çok kuvvetli üflüyor kız.
Blonde hair.
Blonde hair mı?
Evet.
Blonde denir ona. Blonde sarışınsın yani, anladın mı?
Blonde.
Bak gel.
Sen anladın mı asıl?
Ben anladım, ben her şeyi anlıyorum da ben bak kızıyorsun Ayşe'cim ya. Bu kadar sinirlenme.
Bak bakalım.
Gel bak.
Aha.
Aa.
İşte girdi ha.
Kankalar bu kara delikten girin.
Ha.
Kara kara bir delik bu, çok kara.
Ya bu ne be?
Reis bu ama kara renkli değil bu.
Senin kafandakinden niye bizde yok?
Gel ben girdim, gel gel sen de gir.
Hadi gel.
Ana ne?
Uuu, ama.
Bizi oradan geri fırlatmış.
Bu ne lan?
O bizim uzaylı emmi yok ha etrafta.
Çok yaklaşmayalım. Boş ver ya, ne yapacaksın onu ya?
Ya biz onunla kanka olduk son saniye Ayşe.
Kanka mı oldunuz?
Tabi canım.
Uzaylı çayı var mıdır lan?
Lan.
Keşke bir çay içseydim. Bu ne be? Aha!
Mehmet kaçtan için burayı patlatacağım, çatlatacağım, gününü göreceksin.
Bir şey sorabilir miyim?
Reis dur şimdi sırası gitti.
Gitti gitti gitti.
Patlatacak burayı yani, gel.
Gitti.
Gel kaçın.
Hani arkadaş olmuştunuz lan?
Ya demek ki tam yok.
Kızmış sana.
Kızdırmışım adamı. Adam ayıp olmuş ya valla.
Adamı kızdırmışsın.
Bura.
Bence çabuk tırmanalım. No, her an her şey olabilir bunda.
Ne olacak ya, buradan tırmanıyorum bak. Şöyle.
Tırman.
Ne oluyor lan, bir şey mi olacak ya, ben anlamadım ki. Aa ben düştüm, dur bakayım.
Yo.
Dur geri geliyorum dur.
Hayır hayır, öyle tırmanıyorsun sadece. Bir şey taşmıyor.
Hop. Ama bak niye alarmlar çalıyor o zaman?
Ama.
Var bunda bir bit yeniği Ayşe.
Ya senin yüzünden var ya. Yürü gidelim ya.
Bir bit yeniği var bunda, ben sana diyeyim bak.
Her şey olabilir bunda.
Adam o. Aha.
O ne be?
Yo burası da aynı, hiç seviye yükselmiyor.
Hayır hayır, bir şey yok. Yükselmiyor zaten.
Aynen.
Bir numarası yok reis, sen niye korkutuyorsun bizi?
Aha.
Yok işi bitirelim, patlatacak sandık.
Her an her şey olabilir belki o yüzden.
Ya ne alacak işte ya. Burada bir şey var mı? Yok.
Sen oradan nasıl geçtin lan?
Böyle basbaya şöyle yandan sağdan soldan geçtim.
Aman bakayım buraya.
Bak hop.
Hayır bir şey olmuyor.
Bir şey olmuyor.
Bir şey olmuyor.
Elen senin uzay geminde kendin gibi kolpacı.
Sus ya sus.
Hadi patlat lan. Patlat lan.
Adamın uzay gemisine bizi atarsa nasıl gideceğiz sonra dünyaya?
Bırak ya bırak o. Zaten var ya delikanlı olsaydı uzaylı olmaz. Ya biz yani şöyle diyeyim. Uzaylı değil de yani böyle insan olurdu.
Heh.
İnsan, azıcık insan olsun. İnsanları kaçırıp buraya getiriyor.
Ay hiç insana benzemiyor.
Aa bak bak hava kapsülü.
Kanka oradan girin.
Gel girelim Ayşe.
Girdik.
Buradan. Ana kapıyı kapattı.
Ama açın lan.
Kanka sizi uzaya yolluyorum şimdi ben. Dünyaya yolluyorum.
Lan daha hangi uzaya yollayacağım daha?
Anam kara deliği yoluyor. Anam kara delik bizi çekiyor Ayşe.
Aman.
Kapkara bir delik bu. Kara delik.
Olamaz.
Anam gidiyoruz vallahi dur.
Gidiyoruz.
Aa dünyaya düşüyoruz.
Aa bir dakika. Dünyaya mı yaklaşıyoruz?
İnan ki dünya.
Çekil bakayım çekil.
Kanka bak kanka.
Anne. Ben duyar mı annem burada?
Kanka duyuyor musun?
Anne.
Duymuyor ki bizi.
Ben duymaz.
Bizi duymuyor.
Kimse duymaz.
Ana.
Vay. Burada hava karanlık.
Anam dünyaya geldik bak, uzay roketimiz burada.
Anam. Nasıl oldu?
Kurtulduk kız. Ana bak arkadaşlar uzaylılar kaçırdı, ona rağmen kurtulduk yani, görüyor musun?
Bu bizim aracımız bu.
Oba. Çin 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 çin. Araba gidiyor. Hop dönüyorum dönüyorum.
Döne döne dönüyorum, sallan sallan hop.
Gel yanıma da sen bin kız. Bu nereye kadar dönüyor öyle? Bak sizin de orada Ayşe.
Nerede?
Bak şurada.
Aha canım evimi özledim.
Güzel güzel.
Kaydıraktan kayacağım.
Aa şimdi iniyorum.
Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Umarım oyunumuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu oyunu oynamak istiyorsanız videonun açıklamalar kısmından oyuna ulaşabilirsiniz. Hoşçakalın.